Pocoin'den heyecanlandırıcı paylaşımlar gelmeye devam ediyor. Altcoin rallisi başladığı zaman kripto para piyasası gerçekten en zirveye ulaşacak. Şu andaki yükseliş yükseliş değil. Bitcoin her ne kadar yüz beş bin dolar olsa bile altcoin'lerde çok fazla etki yapmadı. Bu etki iki bin yirmi beş yılında başlayacak. iki bin yirmi beş yılının ilkbahar aylarına doğru müthiş bir rally başlayacak. Tam da bu esnada Pocoin sıfır nokta kırk beş sentte listeleme haberini şu anda resmi Telegram hesabında paylaştı. Hem O K X borsası ile ilgilendiğini gösteriyor hem de diyor ki burada siz hangi borsada listeleme yapacağız. Ama aynı zamanda O K X borsasının da burada logosunu paylaşmış. Büyük bir sürpriz gelebilir. Aynı zamanda sıfır nokta kırk beş sentten listeleyeceğini burada duyurmuşlar. Şu anda sıfır nokta sıfır on dört sent bölgesinde ön satışta. Pocoin'in resmi Telegram gruplarını mutlaka takip etmeyi unutmayın. Eğer takip ederseniz bütün güncel paylaşımları buradan görebilirsiniz. Peki Pocoin nasıl alınır hemen göstereyim. Videonun açıklamalar kısmındaki ön satış linkine tıkladığınız zaman karşınıza böyle bir arayüz gelecek. Bakın yüzde on dokuzluk ön satış tamamlanmış. Pocoin biliyorsunuz Web üç özelliğine sahip yeni nesil internet tabanlı kripto para belirtecidir. Peki Pocoin nasıl alınır? Bunu göstermeden önce bakın en aşağıya indiğimiz zaman burada tek kişiden oluşan takım var. Yani Pocoin'in C E O'su, daha doğrusu Pocoin bu adama ait. Şuradaki Twitter logosuna bastığımız zaman direkt zaten Twitter hesabına gönderiyor. Aynı zamanda diğer kripto para birimleriyle ilgili de fiyat analizinde bulunuyor. Hatta bu paylaşımında Bitcoin'in yüz yirmi bin dolara doğru yükselişe geçeceğini söylemiş. Tekrar geri gelelim. Burada yol haritaları mevcut. Yol haritalarında nelerden bahsetmiş? iki bin yirmi dört, iki bin yirmi beş neler vaat ediyor? Hepsi burada paylaşılmış. Pocoin'in en kolay alım yöntemi olan şuradaki presale kontratı görüyor musunuz? Presale kontratı buradan kopyaladık. C T R L C yapıp kopyaladım. Siz cep telefonunuzdan basılı tutarak da kopyalayabilirsiniz. Daha sonrasında MetaMask cüzdanıma giriyorum. B N B Smart Chain ağında olduğunuza önem gösterin. Sol taraftan B N B Smart Chain ağına geçeceksiniz. Burada gönder diyor. Buraya basıyoruz. Kopyalamış olduğumuz adresi buraya yapıştırıyoruz. Mesela bir B N B ya da yedi B N B ya da sıfır nokta sıfır beş B N B. Tabii ben de B N B olmadığı için alamıyorum. Devam et butonuna bastığımız zaman tokeni alıyoruz. Peki tokeni nasıl ekleyeceğiz buraya? Sol tarafta kontrat adresi diyor. Görüyor musunuz? Buraya bastık. Sol üst tarafta tokenin kontrat adresi çıkıyor. Bunu buradan kopyaladık ya da şuraya basarak da kopyalayabiliriz. Tekrar MetaMask cüzdanımıza geliyoruz. Sağ tarafta bakın artı butonu var. Buraya basıyoruz. Tekrar sağ üst tarafta özel token diyor. Buraya basıyoruz. Adresi buraya yapıştırdık. Ben tokeni eklediğim için daha öncesinden zaten eklenmiş diyor. Sizin burada token sembol ve ondalığı belirecek. Sonraki butonuna basarak almış olduğunuz tokenler cüzdanınıza gelecek. Yani görünecek. Tekrar geri gelelim. Pocoin öyle basit ve yabana atılacak bir token değil. Çünkü Web üç teknolojisine sahip. Aynı zamanda burada diyor ki, hemen sağ tıklayıp Türkçe yapalım. Pocoin'in C E O'su diyor ki burada, ben kripto para piyasasının öncülerinden Web üç Ponet Coin'in kurucusu. iki bin on altı yılından beri blockchain teknolojisi hakkında eğitim ve seminerler vererek bu alanda bilgilendirici etkinlikler düzenliyorum. Aslen Kanadalıyım ve bin dokuz yüz seksen bir doğumluyum. Yazılım teknolojisi konusunda merkezi olmayan borsa uzmanı olarak dünyanın dört bir yanında seminerlere katılıyor ve bilgi tabanından eğitim veriyorum. Blockchain, web, metaverse, meme gibi birçok alanda yazılım uzmanıyım diyor. Sıradan insanlar gibi değil. Pocoin'in C E O'su bu işi bildiği için Pocoin'i güzel yerlere getirecektir. Solana Network, Shiba, Shiba Protocol, Pi Network, Ethereum, Bitcoin, Solana, B N B, avax, Floki Inu, Egreen, Popeyes. Bunlarla ilgili videoları kaçırmak istemiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.